Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda ne yapıyoruz? WinRAR'da oluşturduğumuz dosyaları nasıl şifreleriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi şifreleyeceğimiz dosyayı aldık, masa üstüne çıkarttık. Ben şimdi şu logoyu, iki tip şifreleme yöntemi var. Bunun ikisini de göstereceğim. Bir tanesi ismi açık şifreleme, bir tanesi normal şifreleme. Ne demek oluyor bu? Gösterelim. Geldik, dosyamızın üstüne sağ tuş yaptık. İsterseniz bunu klasör halinde de yapabilirsiniz. Şöyle yapalım isterseniz. Logo diyelim. Bunu bunun içine atalım. Bu kısımda kaç tane dosya olduğunun bir önemi yok. Geldik, klasörümüze sağ tuş yaptık. WinRAR arşive ekle dedik. Bu kısımdan parola seç düğmesine tıklıyoruz. Ve bir parola girmemizi istiyor. bir, iki, üç, dört, beş dedim. Şifremi yazdıktan sonra tamam dedim. Tekrardan tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi arşivleme işlemini tamamladı. Bir deneyelim. Buna çift tıkladım. Görüyorsunuz dosya şu anda açık. Bunu masa üstüne tekrardan atmak istiyorum diyelim. Hatta şöyle yapalım. Bir tane de buna bir, iki, üç diye bir klasör açalım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi şifreyi soruyor. Rastgele bir şifre yazıyorum. Tamam diyorum ve hata alıyorum gördüğünüz gibi. Burada klasörü oluşturdu ama içi boş. Normal içerisindeki olan dosyayı atmadı görüyorsunuz. Şimdi tekrardan yapalım. Burayı seçtim. Tamam dedim. Daha sonrasında doğru şifreyi yazıyorum. Tamam diyorum. Tekrardan bir kontrol edelim. Dosyamız geldi. Birinci şifreleme yöntemi bu şekilde. Şimdi ikinci şifreleme yöntemi. Ben bu şifreleyeceğim WinRAR dosyasının içerisinin görüntülenmesini istemiyorum. Yani içindeki dosyaların görüntülenmesini istemiyorum. Bu da ikinci yöntem göstereceğim. Geldim tekrardan arşiv ekle dedim. Parola seç düğmesine tekrar tıklıyorum. Parolamı tekrardan giriyorum. Bu kısımda görüyorsunuz bir tik var. Dosya isimlerini şifrele diyor. Bu ne demek? Biraz önce de belirttiğim gibi bunun anlamı WinRAR dosyasını açtığınızda direkt olarak parola ekranı gelecek. İçerisindeki dosyaları görüntüleyemeyeceksiniz. Buna tıkladık ve tamam dedik. Tekrardan tamam diyorum. Dosya hazırlandı. Çift tıkladım. Gördüğünüz gibi içerisinde ne tür dosyalar var? Bu logo klasörün içinde ne dosyalar var? Göremiyorum. Bu yaptığımız işleme dosya ismi şifreleme deniyor. Geliyorum tekrardan. Şimdi rastgele bir şifre yazdım. Tamam dedim. Deniyorum. Gördüğünüz gibi dosya ismini hala bana göstermiyor. Şifreyi doğru girmediğim için. Tekrardan deneyeceğim. Bu sefer doğru şifreyi gireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş dedim ve tamam dedim. Dosyayı bana gösterdi. Bunu buradan ister sürüklersiniz, bırakırsınız bu şekilde. İsterseniz de dizine çıkart diyerek geldim, bunu farklı bir klasöre çıkaracağım. Bunu ben masa üstüne çıkarmak istiyorum. Şuraya bir, iki, üç diye klasör daha oluşturalım. Şifreli dosyadan çıkarma işlemimizi de yaptık. Bu videoda WinRAR dosyalama işleminde dosyaları şifrelemeyi öğrendik. İki tip şifreleme gördük. Bir tanesi açık şifreleme, bir tanesi de isimlerin, yani R A R dosyasının içerisindeki klasörlerin gizlenmesi. Umarım video faydalı olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, video hakkındaki görüşlerinizi altta yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.